Check, check it out.
Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte e, bir önceki videomda atkı paylaşımı yapmıştım. Bu ipim artmıştı arkadaşlar. Bunu değerlendirmek istiyorum. Ne yapabiliriz? Gelin birlikte görelim. Şöyle ipim var. yüzde yüz akrilik bebe ipi. İstediğiniz ip kullanabilirsiniz. Arta kalan iplerinizi benim gibi değerlendirmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, üç buçuk numara kırk santim misina şişim var. Bir adet de makasım var arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu kadar ip yeterli olacaktır. Şöyle daha da kısaltalım. İlmeğimizi atalım. Buraya kaç tane ilmek atalım arkadaşlar? Bebişlerimize taç yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yeterli olur sanırım. Bu taşlarımızı bir, bir buçuk, altı aylık, yani istediğiniz yaşa kadar kullanabilirsiniz. Şöyle haraşa tekniği ile başladım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu şekilde örelim. Sıra sonuna geldim. Başına örmeden alalım. Tekrar haraşa tekniğiyle devam edelim. Sıra sonuna geldim. Tekrar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Arta kalan ipimi de değerlendirmek istedim. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bu şekilde taç yapmak istiyorum, istedim ve yapıyorum arkadaşlar. Nasıl olacak inan bilmiyorum. Bitirdiğimde hep beraber göreceğiz. Siz bunu daha enli de yapabilirsiniz. on beş ilmek atıp daha enli yapmak istiyor iseniz o şekilde yapabilirsiniz. Tercih tamamen size ait arkadaşlar. Ben bunu yapıp bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapabilirsiniz. kırk santimlik misina şiş alırsanız berelerde, atkılarda kullanabilirsiniz. Misina şişimizi e, tuhafiyelerden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ben tuhafiyeden aldım. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. E, bebeğimizin e, yani kız çocuklarımızın başını ölçerek mezura yardımı ile ölçün. Ona göre de yapabilirsiniz. Ben şu an ne kadar yapacağımı bilmiyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ben size bir teknik göstereyim. Hani bebek yoksa hediyelik yapmak istiyor iseniz, bebek şapkası var ise elinizde o şekilde de ölçebilirsiniz. Ben bunu bir önceki videomda yapmıştım arkadaşlar. Şöyle dikiş yerinden bu şekilde ölçüyorum. otuz beş santim geldi arkadaşlar. otuz beş santim örüp döneyim.
Bu kadar yeterli sanırım. Şöyle ölçelim arkadaşlar. Tam otuz beş santim olmuş. Bu kadar yeterli. Bitirme işlemimize geçelim. İkisini beraber aldım. Esme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İkisini şişime aldım ve iki ilmeği birden geçirdim. Bitirelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle dikecek kadar ip bıraktım ve kestim. Hemen iğneme takıp döneceğim. Geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, uç kısımlarını şöyle ilmeklerin arasından geçirelim. Büzdürüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Diğer tarafını da aynı şekilde yapalım. Ve bir daha yapalım arkadaşlar. Şöyle diğer tarafı. Bakın bu şekilde büzdürdük. Kurdale, kurdale şeklini alacak. Bunu ne yapalım? Şöyle sıkılaşması açısından bu şekilde dikelim arkadaşlar.
Diktim. Dikme işlemimiz tamam. Keselim arkadaşlar. Burada ipimiz vardı. Onu kesmedim ve sağlam olması açısından birbirine bağladım ve makasım ile kesiyorum. Çevirelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi ipimiz bitmedi. Bakın bereketli bir ipmiş. İpimizi alalım. Orta kısmına bakın. Burasını dikmiştik. Ortasına yerleştirelim. İpimizi iki, üç, dört, beş, yirmi yirmi iki defa doladı, dolayın arkadaşlar. Ben yirmi iki defa doladım. Şu kadar kestim. Şu ipimizi iğnemize geçirelim. Evet arkadaşlar, iğneme geçirdim ipimi. Burası örgümüzün yüz tarafı, ortasına dolamıştık. Tersini çevirelim. Doladığımız ipin arasından iğnemizi geçirelim. Pardon arkadaşlar. Bu şekilde sıkılayalım. Sağılmaması açısından iğnemizin yardımı ile buraya sabitleyelim. Evet arkadaşlar, sabitledim ve keselim. Bakın sabitledim. Bandanamız bitmiştir arkadaşlar. Çok güzel ve şık oldu. Sizler de on beş dakika, bilemediniz yarım saat içerisinde bandana yapıp çocuklarınıza, bebişlerinize yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirip beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.